Evet, yağda çözünen vitaminlerin sonuncusu K vitamini. K vitamini özellikle kanın pıhtılaşma reaksiyonlarında görev yapar. Kanın pıhtılaşmasında görev yapan proteinlerin sentezi için gerekli bir vitamindir. Dolaşım sisteminde de göreceğiz ama basitçe hemen şurada gösterirsem, protrombin karaciğerde üretilen inaktif bir enzim, pıhtılaşma reaksiyonuna görev alan. İlk önce onu aktifleştirmemiz, yani trombine dönüştürmemiz gerekiyor. Bu dönüşümde parçalanmış kan pulcuklarından ve yırtılmış damar hücrelerinden etrafa yayılan tromboplastin enzimi, onunla beraber kalsiyum iyonları ve K vitamini görev yaparak inaktif protrombini trombine dönüştürür. Yani K vitamini reaksiyonun bu kısmında görev alır. Sonra trombin de inaktif bir protein olan fibrinojeni fibrin iplikçilere dönüştürür. Fibrin iplikçikler kan hücrelerinin etrafını sararak paketler ve pıhtıyı oluşturur. K vitamini ayrıca oksijenli solunumda görev alan enzimlerin koenzim olarak da görev alır. Bu açıdan önemli bir vitamin. Vücudumuzda K vitamini eksikliği pek görülmez. Neden? Çünkü bağırsağımızda yaşayan mutualist bakteriler bol miktarda K vitamini üretirler. Ancak geçen derste de söylemiştim. Özellikle bilinçsiz antibiyotik kullanımı, yüksek dozda aşırı antibiyotik kullanımı K vitamini eksikliğine yol açabilir. Ne diyorduk? Antibiyotikler bakteriler için inhibitördür, bakteri öldürücüdür. Dolayısıyla bu durumda bu bakteriler öleceğinden dolayı K vitamini eksikliği söz konusu olabilir. Peki K vitamini en çok neylerde var dersek, K vitamini yeşil çayda, yeşil yapraklı sebzelerde, marul, lahana, karnabahar, ıspanak, brokoli gibi besinlerde ve karaciğerde bol miktarda bulunur. K vitamini eksikliğinde kanın damar dışında pıhtılaşma süresi biraz uzar. Başarılar diliyorum, sağlıkla kalın.